Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar, 697. hadise devam ediyoruz ve hadis başlığımız, daha doğrusu bölüm başlığı, bab başlığı ise karşısındakine sözü açık, seçik, net olarak söylemek ve iyi anlaşılması için gerektiğinde ise tekrar etmek. Evet, bu önemli. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Enes radıyallahu anh'ın belirttiğine göre sözünün iyi anlaşılması için konuşmasını 3 defa tekrarlardı. Evet, demek ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yeri geldiğinde sözünün net bir şekilde karşısındakine anlatabilmesi için, onun anlayabilmesi için demek ki 3 defa en az <clears throat> anlatıyor, söylüyor. Evet ve bir de bu hadisin içerisinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da 3 defa bir topluluğa gittiğinde selam verdi. Yani selamını da tekrarladığı ifade ediliyor. Ancak hadis şarihleri bunun zaman zaman olduğunu, yani çok fazla içeride bir kalabalık var ise, sözünü de duymamışlarsa, selamını işitmemişlerse onlara selam vermiş haliyle. Ama bizim açımızdan şu kısım oldukça önemli. Biz sınıflarda da malumunuz ders anlatırken çok önemli gördüğümüz noktaları ne yapıyoruz? Tekrarlıyoruz. Evet, hatta zaman zaman tekrar kendilerine soruyor. Anlaşılmamışsa onu bir daha tekrarlıyoruz ve böylece anlaşılmasını sağlıyoruz. Önemli olan yani sözün karşıdaki tarafından anlaşılması değil mi? Evet. Öyleyse bir değil, iki değil, gerekirse 3 defa ne yapılması lazım? Anlatılması, söylenmesi, tekrarlanması lazım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu bilfiil yapmış.
Kaldı ki zaman zaman da <clears throat> Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ilgiyi çekmek, yani o konunun önemini beyan etme noktasında mesela diyor ki ya Enes, Enes radıyallahu anh, lebbeyk ya Resulallah diyor, buyur. Tekrar ediyor ya Enes, biraz vakit geçiyor. Tekrar ya Enes, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bundan sonra bir müddet daha susuyor ve üçüncü ya Enes deyince artık Enes radıyallahu anh'ın veya söyleyeceği, sözü söyleyeceği, haberi vereceği kişinin ilgisini, dikkatini çekiyor ve artık o tamamen oraya odaklanıyor. Acaba şimdi bize ne söyleyecek? Hangi haberi verecek? Hangi müjdeyi verecek gibi dikkat kesiliyor ve ondan sonra da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu ifade ediyor. Demek ki şu da var, eğitimde bir şeyin öğretilmesinde bu tekrar meselesi oldukça önemli. Evet, bir de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Hazreti Ayşe-i Sıddıka validemizden gelen bir rivayette ise diyor ki Hazreti Ayşe validemiz, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin konuşması herkesin anlayacağı şekilde açık ve seçikti. Evet, açık, seçik, net bir ifade kullanıyor. Yani zaman zaman malum hayatı içtimaiyenin, sosyal hayatın içerisinde, eğitim öğretimin içerisinde yani anlamıyorsunuz, tekrar bakıyorsunuz, söyler mi, söylemiyor, anlamadım diyorsunuz, bir daha söylüyor, yine anlamıyorsunuz. Yani açık ve net ifadelerin kullanılması güzel bir şey. Bizde bir söz vardır Anadolu'da, lafı geveleme. Yani olduğu gibi net olarak söyle, ne söyleyeceksen söyle ve bunları da karşıdakinin anlayacağı tarz içerisinde. Yani karşıdaki kişiyi rahatlıkla anlayabiliyor mu? Yani siz diyelim ki bir tez yapmışsınız filanca konuda ve o konunun veya o bilim dalının kendisine göre bir takım kavramları var. Yani o kavramlarıyla siz o konudan hiç haberi olmayan bir şeyi kişiye bunları nasıl anlatacaksınız?
Şimdi her bir kavramı açıklamak zorunda kalacaksınız. Öyleyse onları bir tarafa bırakarak karşıdakinin pozisyonu neyse ona göre anlatmak lazım. Yani zaman zaman bu geçmişte kutlu doğum haftaları yapılırdı ve oralarda bir takım görevlilerimizin, üniversitelerden gelen bir takım hocalarımızın, hepsini kastetmiyorum, geldiklerinde kendi tezlerini savunurcasına efendim cemaate, oradaki konferans için gelen kişilere bunları anlattıklarını ve halkın da bundan hiçbir şey anlamadığını ve sonuç itibariyle yani bu konuda bir takım şikayetler olduğunu, artık bundan sonra lütfen üniversiteden bir eleman değil, sizler anlatın yeter şeklinde bir takım taleplerin olduklarını söylemişlerdi. Haksız mı? Yani belirli bir noktada haklılar. Bakın Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam herkesin anlayacağı şekilde, yani kalkıp da biz kendi alanımızın kavramlarını, terimlerini, yani bunu niye şimdi kalkıp tekrar tekrar, o zaman şöyle mi diyelim, bazılarının iddia ettikleri gibi ne kadar anlaşılmaz olursa konuşmanız o kadar bilimsel olur. Yalan, yanlış. Yani katılmak mümkün değil. Yani ne kadar anlaşılıyorsanız o kadar o yerini bulmuş ve yararlı hale gelmiş olur. Evet, tekrar görüşebilmek ümidiyle Allah'a emanet olun.